Merhaba, ben Kimiş ve bu videoma çok çok hoş geldiniz. Bu videoda sizinle umut hakkında konuşmak istiyorum. Hayatta bazen öyle anlar gelir ki hiçbir şey yolunda gitmez. Sanki bütün kapılar yüzüne kapanır. İnsan bazen öyle bir noktaya gelir ki sadece susmak ister. Ama işte tam o anda kalbinde küçük bir ses duyulur. O ses der ki, henüz bitmedi. Umut bir ışık gibidir. Küçük ama güçlü. Karanlığın ortasında bile yolunu buldurur. Ve o ışık sönmesin diye insan bazen kendini yeniden yakar. Bazıları sanır ki umut etmek her şeyin güzel olacağına inanmak demektir. Hayır. Umut her şey kötü giderken bile ayağa kalkabilmektir. Yeniden başlamak cesaret ister ama umut o cesareti sessizce verir. Bazen umudu dışarıda ararız. İnsanlarda, olaylarda, gelecekte ama en gerçek umut içimizdedir. Bir kalbin hala atıyorsa bir umut da vardır. Bir sabah gözlerini açarsın, güneşin doğuşu bile sana farklı gelir. Çünkü karanlığı görmüşsündür ve artık ışığın değerini bilirsin. Umut seni yeniden hayatta bağlayan o ince iptir. Rüzgarlar koparsa bile bir şekilde tutunursun o ipe. Çünkü içinde bir ses var. Bırakma. Belki bugün istediğin yerde değilsin ama bu yolun sonu değil. Her adım seni biraz daha yaklaştırıyor. Ve bir gün dönüp baktığında iyi ki pes etmemişim diyeceksin. Çünkü umut bazen sadece yaşamak değil, yeniden doğmaktır. Ve sen her seferinde yeniden doğabilecek kadar güçlüsün. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim Kimiş Familyası. Görüşürüz.